Bir takipçimiz için emekli öğretmen mezarı temizliyoruz.
Hayatı boyunca bizlere eğitim veren öğretmenimizin kızının mezarını temizlemek bizler için çok mutluluk verici bir şey. Eldivenlerimizi giyiyoruz ve hemen işe başlıyoruz. Mezarın üzerinde bulunan kayayı abimle beraber ilk iş olarak kaldırıyoruz. Kayayı kaldırırken biraz zorlansak da öğretmenimizin kızının mezarı için değer.
Nej.
Elimize almış olduğumuz tırmık yardımıyla ilk olarak mezarın üzerindeki otları ve pisliklerin hepsini temizliyoruz. Bizlere malzeme desteği yapan Ayşe Çoban ablamıza da çok çok teşekkür ederiz. Tırmıkla mezarın her yerini temizledikten sonra çapa yardımıyla mezarın üstünden almış olduğumuz pisliklerin hepsini mezardan uzaklaştırıyoruz. Mezarı daha belirgin hale getirebilmek amacıyla mezarın yanlarını da çapalıyoruz. Daha sonra da mezarın üstündeki toprağı havalandırıyoruz. Havalandırmış olduğumuz toprağın altından çıkan taşları abim elleriyle atıyor. Mezara kubbe şeklini verebilmek amacıyla yanlarında olan boş toprakları da üzerine atıyoruz. Kubbe şeklini vermiş olduğumuz toprağın baş kısmını da kürek yardımıyla oyuk açarak içerisine çiçeğimizi ekiyoruz. Mezarın başında bulunan mermer taşını da iyice yıkıyoruz. Son olarak da toprakta hiç boş yer kalmayacak şekilde komple suluyoruz. Mezarı temizlemeden önceki hali tam olarak bu şekilde görünüyordu. Abimle temizledikten sonra tam olarak bu şekilde oldu. Bizler elimizden geleni yapıyoruz. Sizler de bize destek olarak takip edebilirsiniz.